Yenilenebilir teknolojinin doğuşuyla birlikte birçok kişi Dubai'nin güney çölünde bulunan Muhammed Bin Rashid Al Maktoum Güneş Parkı gibi çabalarla iklim değişikliğinin etkisini tersine çevirmeyi umuyor. Burası güneş ışınlarını saatte yaklaşık 1000 megawatt'a dönüştürebilen ve 320'den fazla eve güç sağlayabilen milyonlarca fotovoltaik panelle donatılmış dünyanın en büyük tek bölgeli güneş parkı. Çoğunluğu Dubai Elektrik ve Su İdaresi'ne ait olan yapıyla dünyanın en yüksek konsantre güneş enerjisi kulesi de dahil olmak üzere bir sonraki aşamasıyla enerji üretimini ikiye katlamak planlanıyor. Güneş ışınlarını termal enerjiye dönüştürmek ve yaklaşık 15 saat depolamak için aynalar gibi yaklaşık 70 bin heliostat kullanılacak. 2013'te kurulan parkın günümüzdeki birkaç yıl içinde tamamlanması ve yılda 6,5 milyon ton karbon emisyonunu telafi etmesi bekleniyor.
So can you tell me, what does investment look like in renewable technology?
Yenilenebilir teknolojiye yatırımın neye benzediğini söyleyebilir misiniz?
Is it only financial or is there more to it?
Sadece mali bir proje mi yoksa daha fazlası mı?
Basically, when you educate the youth from a young age, basically they are aware of what is the challenges that is being faced by solar from now and how they can basically look at addressing these challenges.
Gençleri erken yaşlardan itibaren eğittiğinizde, temelde şu andan itibaren güneş enerjisinin karşı karşıya olduğu zorlukların ne olduğunu farkına varırlar ve bu zorlukların üstesinden nasıl gelinmesi gerektiğini de farkına varırlar.
Speaking about what the youth are going to face in the future, what is the most difficult challenge that you face in moving renewable technology forward?
Gençliğin gelecekte neyle karşı karşıya kalacağından bahsetmişken, yenilenebilir teknolojiyi ileriye taşımakta karşılaştığınız en büyük zorluk nedir?
Currently, if you look at how technologies is addressing the dust, for example, there is the robotic cleaning, but there is high cost in implementing robotic cleaning.
Şu anda örneğin teknolojinin tozu nasıl ele aldığına bakarsanız, robotik temizlik var ancak robotik temizliğin uygulanmasında yüksek maliyet var.
There is the anti-soiling coating, which is based on nanotechnology.
Nanoteknolojiye dayanan kir önleyici kaplama var. Birkaçını test ettik.
We have tested several of them, but unfortunately, none of them is working effectively in this harsh condition, and this is why we need more research and more innovation toward that.
Ama ne yazık ki hiçbiri bu zorlu koşullarda etkili bir şekilde çalışmıyor. Ve bu yüzden bu konuda daha fazla araştırmaya ve daha fazla yeniliğe ihtiyacımız var. Elektrik enerjisi üreten ağaçlar gibi pratik çözümler geliştirerek güneş enerjili sokak lambaları ve ayrıca kaldırımlar da yapılabiliyor.
As Dubai builds its path to a more solar and low-carbon future, the Emirate and the UAE as a whole still rely heavily on traditional energy sources, yet they're taking big steps to pave the way ahead using strategic investment.
Dubai daha çok güneş enerjili ve düşük karbonlu bir geleceğe giden yolu inşa ederken, bir bütün olarak emirlik hala geleneksel enerji kaynaklarına büyük ölçüde güveniyor. 2019'da Güneş Parkı Dubai'nin toplam enerji talebinin %3'ünü karşıladı. Bundan önce Dubai neredeyse %100 doğalgaza bağımlıydı. Yine de elektrik üretiminden kaynaklanan karbon emisyonlarını %70 oranında azaltmayı hedefleyen Enerji Stratejisi 2050 ile daha çevreci değişiklikler yapılmak isteniyor. Ve bu sektörü ilerletmek için muhtemelen daha fazla yabancı yatırıma ihtiyaç duyulacak. Enerji piyasasının düzensizliğinden dolayı çok sayıda oyuncunun enerji sistemine katılmasına izin veriliyor.
Deregulating the energy market, whereby lots and lots of players are allowed to participate in the energy system.
Bu yüzden oyunculara izin verdiğimizde onlar kesinlikle para yatıracak.
So when we allow players, they are going to obviously invest money.
Dubai'de DEWA kamu özel ortaklıklarına yapılan yatırımlarda şimdiden yaklaşık 9 milyar euro çekti. 2015 Paris İklim Anlaşması'na uygun olarak Birleşik Arap Emirlikleri, güneş enerjisi, nükleer ve diğer yenilenebilir enerjilerin bir kombinasyonunu kullanıyor.
The mantra is decarbonization, decentralization, and digitalization.
Amaç karbondan arındırma, sorumluluğun dağıtılması ve dijitalleşme.
So that's going to bring in big data, data analytics, artificial intelligence, and perhaps blockchain also into the mix.
Dolayısıyla büyük veri, veri analizi, yapay zeka ve belki de blok zinciri de karışıma dahil edilecek. Bu ileri teknolojinin yarının toplumlarını tam olarak nasıl yöneteceği bilinmemekte. Ama kesin olan bir şey var, gelecek yenilikçilerin elinde.